Hello my dear students, my name is Melike Teacher. Çocuklar bugün sizlerle Thumbs Up Student Book'taki birinci ünitemiz olan Back to School ünitesinin genel bir tekrarını yapacağım. İlk olarak ünitemizde neler öğrenmiştik? Okuldaki bazı bölümlerin neler olduğunu İngilizcelerini öğrenmiştik, değil mi? Hadi o zaman bir tekrar edelim sizlerle. İşte in the classroom, burası bir sınıf. Art room, resim odası, cafeteria, yemek yediğimiz yer yani yemekhane, library, kütüphane, music room, müzik odası, computer lab, bilgisayar odası ve gym, spor salonu şeklinde öğrenmiştik. Hemen bir alttaki alıştırmaya baktığımızda neler var burada? Diyor ki look and label. Bakıyorum, burada yerleri temsil eden nesneler vermiş bize. Bunlara uygun bir şekilde eşleştirmemizi istemiş. Computer lab. Computer lab neydi? Bilgisayar odasıydı, değil mi? Tam da burada bir computer var. İşte o zaman buradaki boşluğa ne geliyor? Computer lab, değil mi? Çok güzel. Hadi o zaman eşleştirelim. Computer lab. Library. Library dediğimiz şey kütüphaneydi. Kütüphane ve book, değil mi? Eşleştiriyorum. Cafeteria yani yemekhane. Bunda neyle eşleştiriyorum ben? Watermelon ile eşleştiriyorum. Art room dediğimiz şey neydi? Resim odası, işte one picture, okay. Music room ise müzik odasıydı. Onu da gitar ile eşleştiriyorum. Evet. Bir diğer sayfamıza geçtiğimiz zaman ünitemizin ikinci konusu olan greeting ve meeting konularını öğrenmiştik bizler. Greeting ve meeting konusu neydi peki? Selamlaşma ve tanışma ifadelerini öğrendik. Hemen bakıyorum, read and say diyor. Oku ve söyle. Hemen ikili bir diyalog var. Şurada bir bakalım. Hello, my name is Mrs. John. What's your name? My name is Jordan. Nice to meet you. Merhaba, benim adım John. What's your name? Ya senin ismin nedir? My name is Jordan. Benim ismim Jordan. Nice to meet you. Tanıştığıma memnun oldum. Evet, hemen alta geçiyorum. Peki bizler neler öğrenmiştik? Bir kişinin ismini söylerken bunu nasıl ifade ediyorum ben anlattığım zaman? Eğer bir kişiden bahsediyorsam, eğer o bir erkekse bunu ne ile ifade ediyordum? He is ile, değil mi? Mesela he is Ahmet diyorum. Bu bir erkek olduğu için. Peki kız olduğunda bunu ne ile ifade ediyordum? She is Ayşe, değil mi? Yani she is ile ifade ediyordum. Peki eğer bir hayvansa bunu ne ile ifade ediyordum ben? It is. It is, örnek veriyorum, It is Pamuk. Mesela şöyle bir köpeğim var ve ismi Pamuk olsun. It is Pamuk şeklinde ifade ediyordum. Peki o Ahmet, o Ayşe ya da o Pamuk şeklinde ifade ettiğim şeylerin onun şeklinde nasıl ifade ediyordum? Eğer bu kişi he yani erkekse onun adı Ahmet dediğim zaman bunu his ile ifade ediyordum, değil mi? His name is Ahmet, yani onun adı Ahmet. Eğer bu bir kızsa onun adı Ayşe dediğim zaman bunu ne ile ifade ediyordum? Her name is Ayşe şeklinde ifade ediyordum. Yani o Ahmet, o Ayşe şeklinde ifade ettiğim şeyi onun şeklinde ifade ettiğim zaman he is Ahmet. O Ahmet ama onun adı Ahmet dediğim zaman his name is Ahmet diyorum. She is Ayşe, o Ayşe ama onun adı Ayşe dediğim zaman bunu her name is Ayşe şeklinde ifade ediyorum. Evet, burada da göstermiş bize zaten. Diyor ki his name is Scott. Onun adı Scott. He is 7 years old. O 7 yaşında. He is reading a book. O kitap okuyabilir. Geçeyim diğer sayfaya. Evet. Burada ne var? Back to School ünitemizle ilgili ifadeler vermiş. Hemen bakalım. Öğrendiğimiz bir kalıp vardı. Neydi bu çocuklar? Sen ne yapıyorsun sorusunu biz neyle soruyorduk? Ne ile öğrenmiştik? What are you doing? Öyle değil mi? What are you doing? What are you doing? Sen ne yapıyorsun diye ifade ettiğim zaman örnek veriyorum. Ne diyorum mesela? I am playing the guitar diye bu şekilde ifade edebiliyorum bunu, değil mi? Çok güzel. Demek ki what are you doing kalıbı bize neyi soruyormuş? Sen ne yapıyorsun sorusunu soruyormuş. What are you doing? I am taking test. Test çözüyorum. We are singing. Biz şarkı söylüyoruz. I am playing the flute. Ben flüt çalıyorum. We are playing outside. Dışarıda oyun oynuyorum. We are studying English. We are yani biz İngilizce çalışıyoruz şeklinde ifade etmiş burada. I am painting a picture. Ben resim yapıyorum şeklinde ifade etmiş. Read and circle kısmı var burada. Yani diyor ki bana oku ve daire içerisine al. Hemen bakıyorum. Ben biliyorum ki eğer bir kişi varsa, değil mi? Bununla ilgili ne kullanıyordum ben? I am. Ama birden fazla kişi ifade ediyorsam we are ile ifade ediyordum bunu ya da they are ile ifade ediyordum. Bakıyorum burada bir kişi var. Ne diyeceğim o zaman? I am mi diyeceğim, we are mi diyeceğim? Tabii ki I am diyeceğim. Çünkü bir kişi var burada. I am working on the computer. Diyor ki ben bilgisayarda çalışıyorum.
Hemen two picture geliyorum. Bir kişi mi var resimde? Evet. O zaman ne diyorum? I am taking a test. Ben test çözüyorum. Hemen three picture. Hemen bakıyorum, burada bir teacher var ve burada students'lar var. O zaman birden fazla kişi olduğu için burada neyi seçmem gerekiyor benim? We are, değil mi? We are listening to the teacher. Biz öğretmeni dinliyoruz. Hadi o zaman biraz da practice book'tan bunların pratiğini yapalım sizlerle. Evet, look, read and complete. Diyor ki bak, oku ve tamamla. Kutucuk içerisinde çocuklar bizlere ifadeler vermiş. Bu ifadeleri uygun şekilde eşleştirmemizi istiyor. Hi, merhaba. Name's Trey dediğine göre demek ki burada ismini ifade edecek, öyle değil mi? O zaman buradaki ilk boşluğumuza neyin gelmesi gerekiyor bizim? Hemen bakalım. Hi, my name is Trey, öyle değil mi? My geliyor buraya. Yani my name is Trey. Benim adım Trey. What is your? What is your? Senin ismin nedir sorusunu nasıl soruyorduk peki? What is your name, değil mi? What is your name? Senin adın nedir? Peki biri bana hi dedi, merhaba dedi. O zaman ben ona ne demem gerekiyor? Hello. Hello, my name is Missy. Merhaba, benim adım Missy. Tanıştığıma memnun oldum ifadesi neydi peki? Nice to meet you. Öyle değil mi? Tanıştığıma memnun oldum. Evet, hemen alttaki alıştırmaya geçelim. Read and label the classmates. Evet, neler olduğunu bize diyor ki oku, daha sonra neler yaptıklarını yaz demiş altına. Hemen geliyorum. These are my friends. Bunlar benim arkadaşlarım. His name is Jake. His name is neydi çocuklar? Bir erkeği ifade ederken, değil mi? İfade ederken ne kullanıyorduk biz? Onun ismi şudur şeklinde his ile bunu kullanıyordum. His name is Jake. Yani onun adı Jake diyor. He is painting. O resim yapıyor. İşte burada eşleştirmiş, burada görüyoruz. Her name is Meg. Her dediği için demek ki bu bir kız. Her name is Meg. Onun adı Meg. She is eating. O yemek yiyor. İşte burada. O zaman bu kişi kimmiş çocuklar? Meg. Değil mi? Devam edelim. Her name is Anne. Onun adı Anne. Yani yine her name is de. Demek ki bir kızdan bahsediyor bize. Onun adı Anne. She is writing. O yazı yazıyormuş. İşte burada. Demek ki Anne de buradaymış, değil mi? Meg and Anne. His name is Tony. His name is. Yani bir erkekten bahsediyor o zaman. Onun ismi Tony. He is running. O koşuyor. Koşuyormuş. Nerede? İşte tam da burada. Değil mi? Gördüm burada. Kimmiş o zaman bu kişi? Tony. He is Tony.
His name is Will. Yine his name is dedi. Yani bir erkek çocuktan bahsediyor demek ki. Onun adı Will. İşte Will ne yapıyormuş peki? He is reading. O kitap okuyor. İşte tam da burada. Demek ki bu kişi de kime aitmiş? Will'e aitmiş. Hemen gelelim diğer sayfaya. Read, oku and circle true or false. Diyor ki oku ve daire içerisine al. Doğru olanları true, yanlış olanları false şeklinde daire içerisine al demiş. Hemen okuyorum cümlemi. We are taking test. Biz test çözüyoruz diyor. Peki test mi çözüyorlar çocuklar? No. O zaman ne yapıyorum ben? False'u daire içerisine alıyorum. Two picture. I am writing a Christmas card. Ben yılbaşı kartı yazıyorum diyor. Peki çocuk öyle mi yapıyor? Hayır, değil mi? He is playing the guitar. Playing the piano. Yani piyano çalıyor. Onun için bu da false oluyor. We are watching a movie. Biz film izliyoruz diyorlar. Evet, olabilir değil mi? True. I am working on the computer. Ben bilgisayarda çalışıyorum diyor. Evet, true. Evet, burada dikkat etmemiz gereken nokta neydi? Dikkat ettiyseniz çocuklar, birden fazla kişi olduğunda ne kullanıyoruz biz? We are. Ama tek bir kişi varsa ne kullanıyorum ben? I am, değil mi? Bir kişi varsa I am, birden fazla kişi varsa we are. Yine bakıyorum, birden fazla kişi var, we are. Tek bir kişi var, I am. Evet. Unscramble the sentences. Karışık verilen cümleleri düzenlememizi istemiş bizden. What are you doing? Neydi what are you doing peki? Sen ne yapıyorsun, değil mi? Evet. O zaman hemen birinci soruya biz bakalım. Birinci sorumuza bakalım. Evet. Şimdi doğru bir şekilde yazmamızı istemiş bize. Ben biliyorum ki hemen resme bakıyorum çocuklar. Birden fazla kişi var burada. Evet, bize zaten we are'ı vermiş. Cümlem ne ile başlayacak peki? Bir kişiyle başlaması gerekiyor, değil mi? Evet. O zaman we are diyorum. Singing a song, değil mi? Biz şarkı söylüyoruz şeklinde bunu düzenlemem gerekiyor. Hemen yanındakine bakıyorum. Tek bir çocuk var burada. What are you doing? Sen ne yapıyorsun diye soruyor. Peki nasıl cevap vereceğim buna da? I am, değil mi? Cümlem ilk ne ile başlayacak? Kim olduğunu belirterek başlamam gerekiyor cümleye. I am diyorum. I am playing the violin.
Şeklinde ifade edebilirim. Yani demek ki cümle kuracağım zaman ilk önce kimin olduğunu belirtiyorum. Kimin olduğunu belirttikten sonra onun ne yaptığını daha sonra ifade edebiliyorum. Bir de ne öğrenmiştik? What are you doing sorusunu öğrenmiştik. What are you doing sorusu da bize sen ne yapıyorsun sorusunu soruyordu. Soru sordu. What are you doing? We are singing a song. Biz şarkı söylüyoruz. What are you doing? Sen ne yapıyorsun? I am playing the violin. Ben keman çalıyorum şeklinde ifade ettik. Evet çocuklar, şimdilik anlatacağım şeyler bu kadar. Daha sonra ilerleyen videolarla devam edeceğiz. Sizler de bu öğrettiğim şeyleri defterlerinize not alabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Derslerimiz bu süreç içerisinde devam edecek. See you later, take care.